Arkadaşlar cümleten hayırlı pazarlar, iyi günler. Yavrularımızın bir haftalık ev eğitimi başladı. Bakınız, gördüğünüz üzere uçmaya başladılar. Çıkan artık dışarı çıkmaya başladı direkt. Şöyle yakından çekeyim size. Bak maşallah, sağlıkları, sıhhatleri 10 numara. Bakınız, dağınık dağınık uçuyorlar şu anda. Bakın. Haydi gel. Gel. Come on. Come on. Gel. Vallahi bak. Yardırdılar bu tarafa doğru. Daha toplu uçmayı öğrenemediler. Bir hafta sonra hepsi başlar. Bak bak bak, ufak yavrular da çıkmaya çalışıyor. Bakın bir. Dur bakayım. Şunları biraz antrenman verelim yavaş yavaş. Hop. <laughs> Puh, görüyorsunuz mu? Her taraf kuş oldu. Hop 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 hop. Darmaduman ortalık. Bakın bir. Karınca gibi. Her yerden gelen giden var. Bakın. İşte en tehlikeli dönemleri bunlar beyler. Toplu uçmayı bilmedikleri için. Aferin, bak bir tane yavru geldi. Oho. Gel. Bakın bakın bakın. 4-5 tanesi yükselmiş. Karınca yuvası gibi oldu. <laughs> Oo, karma karışık uçuyorlar ha. Gel. Gel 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 gel. Bakın biz gökyüzüne. Oo, maşallah. Bakın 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 bakın. Gördün mü? Oo. Çok yükseğe çıkanlar da var.
Bak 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 bak, hızlara bak. Hop. Kalkan, inen. Bu bir hafta daha böyle devam eder beyler. Ondan sonra oturur yerine. Dur bakalım, çağırmaya deneyelim birkaç tane. Gel. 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 Uuu, gökyüzü kuş doldu vallahi. <laughs> Gel. Kap. Gel. Gel. Bunlar kaybolmadan şu bir haftayı atlatırsa beyler. Ondan sonra tamam. Bakınız uçup gelenleri görüyorsunuz. Kap. Vallahi bazıları sineğe çıktı, 4-5 tanesi. Tahminim onlar erken yavrular. Ah. Bakınız ha. Come on. Gel. Gel. Come on. Kap. İşte abi tam deli zamanları. Toplu halde uçmayı bilmedikleri için. Bakınız böyle. Kümese bir kere indiler mi tamamdır abi. Postala. Gel. Eğitim şart yani. Bak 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 nereden geliyor bir tanesi. Evet, toplanıyorlar yavaş yavaş.
Bunu böyle yapmazsanız yakında uçmaya başladıklarında toplu halde sorun çekersiniz. Hele benim gibi böyle burada oturuyorsanız komşulara falan rahatsız vermemeniz lazım. O yüzden anında çağırıp ha böyle bak nerelerden geliyor kuşlar. İçeri almanız şart yani. Şimdi ben bekliyorum. Bakınız nerelerde vallahi. Kapı açsam girerler şimdi içeri. Ama bekliyorum. Bak şurada var bir tane. Gelin. Gel, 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 gel. Gel. Ha, oraya da geldiler. Come. Come on. Bir tanesi daha yukarıda. Maşallah sana koçum benim bak. Gel. Gel, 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 gel. Ta nerede bir tanesi? Bayağı toparlandılar ama bir tanesi çok yukarıda. Ha, bir tanesi daha geldi. Come on. Come. Gel. Come on. Evet beyler. Şu kapağı açıp içeri alayım birazdan. İnşallah abone olup like atmayı unutmazsınız. Geliyorlar. Bak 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 bak. En ufak yavrulardan bir tanesi vallahi. Herkese selamlar, saygılar. Yüce Yaradan kimsenin emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bunlar da postallarımız. Gel. O da geldi. Şurada var iki tane. Herkese iyi günler.